Diğer platformlardan farklı olarak ürünlerin tamamının fiyatının bir tedarikçi olarak bizlerin belirlemesi çok büyük bir avantaj. Merhaba, ismim Mehmet Yıldır. Dermokat markasının kurucu genel müdürüyüm. Ee, yaklaşık dört yıl önce Mağazan Olsun ailesiyle tanıştım bir tedarikçi olarak. Ee, Dermokat markası saç, cilt ve güneş ürünlerden oluşan bir dermokozmetik marka. Yaklaşık otuz yıldır dermokozmetik e, ürünleriyle uğraşıyoruz. Diğer platformlarda ürünlerimiz olmasına rağmen niçin Mağazan Olsun ailesini tercih ettik? Öncelikle şunu söyleyeyim, yaklaşık üç bin tane mağazanın burada olması, iki yüz bine yakın ürünün olması bizim için çok büyük bir avantajdı. Diğer platformlardan farklı olarak ürünlerin tamamının fiyatının bir tedarikçi olarak bizlerin belirlemesi çok büyük bir avantaj. İkinci büyük avantaj, diğer platformlarda olmayan her hafta içi eğitimlerin olması, yüz yüze mağaza sahipleriyle beraber olmak, böyle güzel Ürgüp, Göreme gibi yerlerde eğitim kamplarına katılmak, onlara dokunmak bir tedarikçi olarak bizim işimizi kolaylaştırıyor. O yüzden herkesi e-ticaret yapmaya davet ediyorum. Mağazan Olsun da başarmak meğer ne kolaymış.